Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ben önceki hesabımı sildim. Önceki şu 18 karakterliği sildim. Onun yerine başka bir hesap açtım. Şu anda 18 karakter.
Glad you weren't my kid.
18 karakter şöyle. Bibi, Frank. Eren kim ya? Bilmiyorum. Bakalım, oynayalım şunu. Spike. Knockout oynuyoruz değil mi Spike? Spike iyidir. Spike. Lip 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 lip. Spike. Biz yendik. Yani yenmeyebiliriz.
Abi ya. Bu ne?
Knockout. Kardeşim buradan diyor ne bu? Nasıl ya? Mortis'e bak. Onlar alamaz. Alamazsın. Chapter'ı kaybettik ya. Mortis üstüme saldırdı. Lumi, Lumi. Spike. Ne diyor birader? Lumi.
Abi ya.
Alamaz.
Alamadı da. Ya bari çok eksi yemeyelim. Oha, 33 eksi yedik.
Brawn and
Boş boş. Elmas kapmaca. 3'e 3 taş. Seçildi bile. Yok mu? Aa, bekle bekle. Gel. Tara. Tara. Elmas kapmaca. Oo, biz çok pis aldık.
Abi sizi öyle. Abi senin de oldu. Abi
Abi hadi oldu, ben de davet. Spike'ı koru, Spike'ı koru. Yendik.
Yok ay ay. Ay hadi ay.
Tara. Çok iyiydi. 100 artı yaş. Kötü çıktı. Messi. Tut tut tut. Ronaldo.
Legendary.
Hadi efsane. Hadi efsane. Güzel bir şey. Oo, bam.
Mr. Bat
Oy. Ay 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 ay. Ballı ballı.
Mr. Bat wants to play.
Ballı ballı bibi. Ballı ballı bibi. Gitti ya. Ballı ballı bibi. Bibi mükemmel bibi. Yok bunlar yani. Ama bizde Spike var lan. Spike, Spike. Siz Spike'ı bilmezsiniz. Frank var oğlum bizde. Spike. Oğlum o nasıl bir... Frank ne yapıyorsun? Frank. Karabito ne yapıyor?
Hadi abi.
Aa,
Doğdu.
Koş.
İstediğin
Ya. Koş koş.
Abi işte.
Ya böyle ya. Yenildik. Bir de oynamayacağım ya. Şu 30 P'lik. Eksi.
Mr. Bat wants to play.
Neyse.
Bubble Trouble.
Şu Bibi'nin kostümüyle oynayak tek hesaplaşma. Şu 200, 200, 400 ya 200 filan kupa yapak rahatlarız. Ay. Bibi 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 Bibi. Şu. Yani normal benim için.
Mr. Bat wants to play.
Benim için normal yani. Daha iyiler geliyor çünkü karşıma. O Nita mı? Gel bakalım Nita Bibi. Burada Bibi var. Tanıştırayım mı? Orada değilim ben. Burada değilim. Selamun aleyküm. Bak o benim zayıf noktam. Vuramıyorum ki. Gel lan. Gel. Gel biraz dayak vereyim. Allah Allah.
Ama çok hızlı ses.
Evet, ses güzel çıkıyor. Ses mükemmel çıkıyor lan. Ama Bibi yavaş vuruyor ya. Böyle vuruyor. Dıt dıt. Biri yok mu şöyle ya? Şunu şop diye vurayım. Ringa ringa ringa.
Ultimle tuttum ölmem.
Ringa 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 ringa. Ringa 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 ringa. Bak beleşçi ya. Beleşçi Shelly değil mi? Ya Shelly'e beleşçi diyenler
Evet abi.
Mr. Bat wants to play.
like atsın.
Abi ne 8 kademe oldu.
Şunu 56 dakika mı? Şurada orada değil ya, şurada. Şurada şey var.
Time for trouble.
Edgar'ım da 407 Bibi ile devam ya. Riva.
Arkadaşlar bu maçtan sonra kapatacağım.
Batter up!
Bibi. Gelin lan buraya. Don. Şu ses çok iyi. Dan. Dan. Hadi gel lan.
Hey, show some respect!
Topla. Lan lan beleşlik gibi. Çok beleş ya bu. Bim. Bir milyon alamamıştım. Bir milyon alamadım.
LOL.
Lower. Low.
Hey, show some respect!
Sen hiç Bibi dayağı yedin mi lan? Allah Allah, bu Bibi zayıf alıyor ya. Hesaplaşma beyler. Geliyor. Allah ne verdiyse dalın.
You made a big mistake! Baby, bye-bye!
Bibi bye bye diyor. Bibi bye bye.
Batter up!
Ya. Ha 1500'de. Kimle oynasak başka ya? Neyse böyle devam. Tek hesaplaşma. En iyisi.
8 bit.
Hayır, ben 8 bit almadım. Hayır hayır, uzaktan vuranlar benim zayıf noktam.
Mr. Bat wants to play!
Bu ne lan? O kim? Ha. Şeli galiba. Tam gözükmüyor çünkü. Bam. O Spike altın nasıl aldın? Aha, Edgar Bristol kaç. O Edgar'dan bize zarar gelmez.
This is so lame.
Tok. Gel lan. Hadi vurayım. Hadi gel lan.
Hey, show some respect!
Hadi. Yedin mi? Bibi'den. Allah Allah.
I'm a cool cat.
Garip ya. Gelmiş şey Bibi'ye bulaşıyor. Bak oğlum, canımı sıkma lan.
Bubble trouble!
Tok tok.
Oh my gosh!
Ay. Azıcık kalmıştı. Bir tane daha olsaydım gidiyordu. Messi, Ronaldo, Neymar, Suarez kötü.
Amin amin. Bir dakika, bir dakika, bir şeye bakayım.
Time for trouble.
Ölüyoruz. Bakalım. Aa, ben niye buna girdim? Çıkacaksın.
Bak El Primo girdi.
Batter up!
Bingo.
El Primo girdi.
Bak sen ona git. Bana bulaşma birader.
Show some respect. Bye bye.
Zaten gerek yok. Çıkacaktım zaten.
Batter up!
Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Sizlerle beraber Brawl Stars oynadık, kastık. Gör.